Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. iki Şubat Pazartesi günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle görün balıklar. Üstünüzden koca bir yük atmış gibi olacaksınız. Mutluluğunuzu taçlandırıyorsunuz. Sanki böyle ağzından bir şeyler çıkmış, büyük konuşmuş bir erkek yüzü çıktı. Büyük konuştuğunu yutacak. Sizin kıymetinizi bilmemişler. Yeni yeni böyle kıymetinizi başkaları bilmeye başlayacak. Yollarınız açık. Yüzünü görmek istemediğiniz kişiler de var. Bir şeyi duymuşsunuz, şok olmuşsunuz. Bir şeyleri böyle sanki duyup şok olmuşsunuz. Üç kişi bir araya geleceksiniz. Mal, mülk, para, iş konuşulacak. İyi anlaşma yapacaksınız. Masa başında bir konuşma var. Sadece sıkıntı, sıkıntınız birinizin niye bir şey alamıyorum? Ev mi alamıyorum, arabamı alamıyorum, ne alamıyorum diye kafanıza çok takıyorsunuz. Yani kendinizi sevindirmek istiyorsunuz bir şeyler yaparak, ispatlayarak, bunu aldım, şunu aldım diyerek kendinizi ispatlamak istiyorsunuz. Ok yaydan çıkmış. Verilen sözler, vaatler yerine gelecek. Bir süsleyeceksiniz siz. İş yerinizi mi, evinizi mi, artık böyle neyse bir yerlere süsleyeceksiniz. İmkanlarınızı kaybetmekten de çok korkuyorsunuz. İmkanları kaybedeceğim diye çok korkularınız var, maddi imkanları.
Hakkınız olan paralar gelmediği için çok gerginsiniz. Hakkınız olan paralar size gelmediği için sisteminiz var. Kendi yuvanıza doğru, kendi hanenize doğru ilerliyorsunuz. Kendi yuvanıza doğru geçeceksiniz. Bir şeyleri gördükçe gözünüzle acıma hissini kaldırıyorsunuz artık. Acıma duygularınız kalmıyor. İki tane dileğiniz birden gerçek olacak. Sizin için çırpınacak kişiler de var. Ortada kalmamanız için. En çok size dokunan şey hem sizle aynı yolda yürüyor, ailemde ailem, ailemde ailem diyen bir kişi var karşınızda. Bir türlü o aile ailesini unutamıyor. Yani kendi yuvasına sahip çıkamıyor. Evliliğe hazır olmayan bir kişiyle evlenmişsiniz. Ailesine düşkün. Bu ailesine düşkünlük yuvayı sarsıyor. Yuvayı sarsıyor. Büyük bir çeşme var önünüzde. Akarkene doldurmaya bakacaksınız. Daha teşekkür edeceklerine size söylemedik lafı bırakmamışlar. El ele kol kola bir yerlere doğru gideceksiniz. Bir, büyük bir mutlulukla. Duygusallığınız çok fazla üstünüzde. Bir şeylerden çok darılıp böyle kırılıp alınıyorsunuz. Hayallerinizi tek tek gerçekleştireceksiniz. Eli kulağında bir müjdeler var. Eli kulağında müjdeleriniz var.
Kaybetme korkularınız çok fazla. Kaybetme korkularınız çok fazla sizin. Ya resmi bir işlem yapacaksınız, banka işlemleri, ya yatırım ya da bir tapu alıp satacaksınız. Bir işlemleriniz var şu bir iki haftanın içinde. Alım, satım ya da bankada bir işlemleriniz. Sizi böyle mutluluktan yere göğe sığdıramayacaklar. Anlata anlata bitiremeyecekler. Benden uzak olsun dediğiniz kişiler var. Benden uzak olsun diyorsunuz. Çıkıyorsunuz, geziyorsunuz ama evliliğe hazır olmayan kişiler var karşınızda. Evliliğe hazır olmayan kişiler var. Boşa emek vermiş oluyorsunuz. Bir isteme olayı gerçekleşecek. Hayırlı bir işler olmaya başlayacak. Elinde tepsiyle böyle sanki bir şeyleri dağıtıyor bir bayan. Artık hiçbir şeye sabredecek durumunuz kalmamış, ne olacaksa olsun diyorsunuz. Güzellikler önünüze serilecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.